Herkese merhabalar. Bugün sizlere birazcık farklı bir giriş yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere yüzümde hiçbir şekilde makyaj yok ve ben bugün sizlere yazın en çok, e, yaptığım, sevdiğim bir makyajı paylaşmak istedim. E, Neutrogena'nın öncelikle baz olarak kullandığım bir, e, normal yağsız olan bir nemlendiricisi var. Ben onu genelde makyaj bazı olarak kullanıyorum. Normal nemlendirici konusunda kullandığım başka ürünler var çünkü. Yüzümün her yerine eşit bir miktarda dağıtıyorum. Görüntüsü birazcık yani böyle opak bir krem değil zaten, hemen yok oluyor. Ondan sonra bütün göz altıma, göz üstüme özellikle güzel bir şekilde farın kalması için her yerime özel, güzelce yediriyorum. Daha sonrasında ise gerçekten makyajsız çok çirkinim. Neyse, ee, bir C C krem kullanıyorum. Pure Beauty'nin Watsons'larda satılan bir C C kremi. Şöyle bir şey söylemem lazım ki ben normal hayatımda fondöten, B B kremler, C C kremler hiçbir şekilde kullanmıyorum. Bu birazcık daha özel bir, e, günlük makyaj oluyor benim için açıkçası. Bunu elimle dağıtıyorum çünkü nedenine gelecek olursak aslına bakarsanız bazen, e, normal Eklips'in falan süngerleriyle de yapıyorum ama ben sanki elimle daha sağlıklı yayıyormuşum gibi geliyor. Yani ben hiç böyle pıhtı kalsın sevmiyorum. Çok belli olmasından hoşlanmıyorum. Ve her yerine geçirmeye çalışıyorum. Evet, şu anda tabii ki de karşıdan bakınca daha farklı görüyorum. Aslında birazcık alnımı dağıtamamışım. Neyse, onu göz ardı edin. Onu daha sonra inşallah birazcık şey yapacağım. Daha sonra pamuğumu alıp biraz üstündekileri yedirmeye, e, fazlalıkları almaya başlıyorum. Birazcık orada bereket, alnımdakileri yok etmeye çalıştım. Yani daha iyi şu an gözüküyor birazcık geçince. Ve sonrasında devam ediyorum. Ee, re-, e, bunu normalde Rossmann'larda satılan Rival, e, de Loop biliyorsunuz ki. E, güzel bir kapatıcısı. Çok uygun fiyatlı bir kapatıcı. Hatta geçenlerde yüzde elli indirimdeyken beş liraya falan geldiğini hatırlıyorum. Ben bunu inanılmaz derecede az, gördüğünüz üzere çok çok az bir nokta halinde bütün iki gözüme de, e, dağıtıyorum ve süngerimle dağıtıyorum bunu. Ben bu görüntüsünün aydınlık oluşunu seviyorum. Aslına bakarsanız normalde C C krem kullanmadığımda sadece bu kal-, gözaltı kapatıcısıyla da çok güzel bir sonuç alabiliyorum. Ben bunu göz üstüme de birazcık uyguluyorum. Opak bir görüntüsü ol-, e, olmadığı için de açıkçası farımı rahatsız etmiyor. Daha sonrasında devam ediyorum.
Ee, bu Alix Avien'in kaş, e, şey kalemi ve bunu da gerçekten seviyorum çünkü doğal bir görünüm verdiğini düşünüyorum. Özellikle sıkıntı dönemlerimde, e, bunu yaklaşık iki üç yıl önce yaşadığım dönemde büyük bir kayıptan dolayı kaşlarımda birazcık kayıp yaşadım. Bundan dolayı açıkçası böyle kalemlere biraz merak sardım. Bir de böyle onun net duruşunu seviyorum galiba. Bazı insanlar benim sertleştiğimi düşünüyorlar bakışlarımın ama ben bazen kendimi mutlu etmek için işte bu şekilde kullanıyorum. Özellikle yazın çok koyu makyajları sevmediğim için ondan dolayı hoşuma gidiyor. Bu da aynı şekilde Rossmann'larda satılan yine Rival de Loop'un, e, güzel bir ka- kaşları sabitlemek için olan kaş rimeli. Bununla da böyle sabitleştirip, e, daha net bir görüntü elde ediyorum. Hiçbir şekilde kaşlarım düşmüyor. Çünkü ben kaşlarını çok ince alan falan bir kız değilim. Biraz doğal bırakan biriyim. Ee, bunun sonrasında ise Ali, e, AliExpress alışverişimde bahsetmiştim. Bir fırça seti almıştım. Böyle günlük makyajlarımda benim çok hayatımı kurtarıyor. Birazcık karıştırma fırçasının ortasında kalan bir fırçayı alıp gözlerimin üstü için, e, Flormar'ın aşağıya zaten numaralarını yazacağım. Ee, bu güzel böyle altın sarısı gibi böyle varla yok arası olan güzel bir farını uyguluyorum. Hoyrat uyguluyorum gerçekten ama, e, fırça çok u-, yani yumuşak uçlu olduğu için ben bunu yaparken hissetmemişim. Daha sonrasında şu an siz çok fazla görmeseniz de aslına bakarsanız, e, şu an doğal ışıkta çekiliyor çünkü. Ama, e, yani normal hayatta çok güzel bir şekilde görünebiliyor güneşte gerçekten aslında. Evet, burada siz görü-, gördüğünüzü zannedip bayağı mutlu olmuşum. Ama maalesef ki siz pek fark edemiyorsunuz. Daha sonra bu hayat kurtaran, e, kurtaran, e, Gratislerde biliyorsunuz olan, e, Wet Wild'ın, e, çok güzel bir üçlü, e, far paleti var. Aslına bakarsanız bunu daha çok kaş için kullanılıyor. Ama ben bunu far olarak kullanıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Bunu ilk öncelikle kahverengi olan tonunu göz uçlarında yani, e, dışarıya doğru birazcık uygulamak istiyorum. Benim çünkü göz hatlarım böyle, e, koyu uçlu olmaya bayağı yatkın. Çünkü çok küçük ya da, e, çok çok çekik bir göze sahip değilim. Ve bundan sonraki adımımıza gelecek olursak, e, kahverengi uyguladıktan sonra birazcık buna açıkçası yön vermeye çalışıyorum fırça, fırçamla beraber. Ve birazcık ben böyle parıldak görüntüyü sevdiğim için göz pınarlarımı her zaman böyle parmak ucuyla uyguluyorum göz pınarlarıma. Evet, sağ tarafta neler yaptım öyle anlayamadım şu anda. Evet, kendime zarar vermişim meğersem ama şu an fark etmiyorum ama merak etmeyin, sonra fark edeceğim ben onu. Bir de zaten normal günlük makyajımda da, e, buna New York Colors'ın bu arada Watsons'larda satılan. Bunun far paletinin koyu olan bordosuyla gözümün uçları şey, e, birazcık böyle kalem görüntüsü vermeye çalışıyorum.
Sizin bunu gördüğünüz açıyla ben bazen görmediğim için birazcık onunla ilgili sıkıntı yaşıyorum. Bereket orayı alabildim gerçekten. Bir de şöyle bir durum da var. Eee, normal günlük hayatımda ben, eee, çok fazla eyeliner seven bir insanım ama yaz aylarında pek fazla bunu yapamıyorum. Bunu da böyle pot pot görüntüyle sadece, eee, ilk bir böyle bir göz, yani kirpik diplerimi uygulayarak birazcık koyuluk sağlamaya çalışıyorum. Ve bu gördüğünüz zaten şeyi de, eee, daha sonra yok oluyor. I Love Extreme en sevdiğim Essence'in ürünü. Gerçekten Essence'in ürünlerini çok seviyorum ve bu rimeline hayranım. Bunu hep favorilerimde belirtiyorum. Benim birazcık rimel sürüşüm, e, hızlıdır. Onun için hatta hep böyle, e, Rossmann'lara, Gratis'lere falan gittiğimde oradaki görevli bayanlar da bunu söylerler. Eğer deneme falan yapıyorsam. Bu benim çok fazla kıvırdığı için az önce gördüğünüz kirpik diplerime uyguladığım pıt pıtlar, e, daha yok oluyor ve açıkçası kayıyorlar. Onun için onlar sadece bir koyuluk yapması içindi. Öncelikle dikkat çekse de artık dikkat çekmiyorlar. Evet, her zaman olduğu gibi böyle hatalar oluyor. Aslına bakarsanız makyaj temizleme pamuğum var. Normal, eee, onunla temizliyorum ama yanıma almadığım için vakit kaybetmek istemedim. Birazcık hızlı ve bir o kadar da basit bir göz makyajı olsun istedim. Çünkü bu benim gerçekten evden hemen yapıp ve çıktığım bir makyaj. Sonrasında bitti zannetmeyin. Tabii ki de bitmedi. Dudaklar var. E, dudaklar da son zamanlarda bu Flormar'ın bütün dudak kalemlerine takmış durumdayım. Onları çok seviyorum ve böyle bir çerçeve çekip bu aralar çok severek kullandığım rujla onları çok benimsetiyorum. Pembe tonlarını seviyorum. E, ve bu da en son aldığım Dior, Christian Dior'un güzel bir ruju. Bu da pembe tonlarında bir ruj. Onu da bu dudak, e, kalemiyle beraber bütünleştiriyorum. Açıkçası bu sıcaklarda çok da fazla kırıl, şey, e, kırılmak ne demekse çatladığı için dudaklara böyle rujlar sürmek iyi oluyor. Daha sonra bitti zannetmiyoruz ve allığımı kullanıyorum. E, H and M'in çok sevdiğim güzel bir şeftali pembe arası olan bir allığı bu. Yaz ayları için çok uygun oluyor. Çünkü şu anda siz çok fark etmeseniz de yanmış bir tene sahibim. Yani çok değil ama birazcık. Evet, şimdi bitti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım videom sizin için birazcık da olsa fikir sahibi olmuştur. Altını çiziyorum, hiçbir şekilde makyaj bloggerı değilim ve hiçbir şekilde, e, çok böyle kendim mükemmel makyaj yapıyorum demiyorum. Bu sadece ve sadece benim günlük normal yapıp çıktığım sıradan bir makyaj ve sizinle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Bir diğer videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Unutmadan profesyonel olmayıp amatör olsam da eğer ki böyle makyaj videoları istiyorsanız da yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.